Evet. Sayın takipçilerimiz, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün size iki eurolardan şöyle iki bin bir üretimi, iki bin birde tedavüle geçmiş ağaçlı euroyu gösteriyorum. Sayın takipçiler, bu euro, bu euronun ortalama fiyatı seksen bin euro civarındadır. Ee, sahibinden nokta com ve eBay'da bakabilirsiniz. seksen bin eurodan koleksiyoncular bu parayı alıyorlar. Sizin de elinizde varsa arkadaşlar kesinlikle harcamayın, kaybetmeyin. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın iki bin bir yapımı şöyle gayet güzel bir parça, seksen bin euro civarında. Onun dışında sayın arkadaşlar şöyle bir euro daha, iki bin altı yapımı, arkasında alan olan, evet. Bunun da fiyatı ortalama kırk bin euro civarındadır sayın arkadaşlar. Evet sayın arkadaşlar. Bu iki euro serisinin en önemli parçası. Bakın. Yani bu, herkes bunu yana yana arıyor. Çok yüksek fiyatlarda seksen bin yüz bin euro arasında değişiyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi sayın arkadaşlar, böyle boğa, üstüne de bir tane kara oturmuş. iki euro. iki bin iki. Bakın S harfinin, bakın yıldızın ortasında S harfi var. Bakın biraz daha yakından göstermeye çalışayım size. Evet, görmüş olduğunuz gibi sayın arkadaşlar, şöyle yıldızın içinde S harfi varsa çok pahalı bir hatıra paradır. Şunu da şöyle bırakalım sayın arkadaşlar.
Evet. Bu da iki bin on beş yapımı Kuleli Euro. Bu da sayın arkadaşlar çok başarılı bir euro. Çok başarılı. Bakın. Evet, araştırmak isteyen arkadaşlar varsa eBay T V ve sahibinden nokta com'da bulabilirler sayın arkadaşlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Koleksiyoncu Baba hepinize saygı ve sevgilerini sunar. Anında alırız. Sloganımız bu. İyi günler dileriz efendim.